Saklandım gel de bul beni, üşüdüm hayatım. Bugünlerim vardı, yarınlarım nerede? Kimsesiz de hayatım, yalancı suratlar, yalancı herkes, yalancı dünya. Özledim seni, dudaklarını özledim. Bir yanımda sen vardı, bir yanımda özlemin. Kalktım ayağa bugün, kimse oturtamaz beni. Sarıldım rüzgarına, karanlıktan uçur beni. Başım döndü döndü durdu, gecemde dumanlar, zifir siyah ortasında gelip giden rüyalar. Hepsi kabus oldu, sokaklarıma işledi. Her sokak başında sen ölüm adımdır gel dedin. Adımlar eşliğinde uzaklaştım aniden. Gecemde sarhoş olup baktım hep bir maziye. Sahi neredeyim? Yer yok bu faniden. Dudaklarıma işlemişti ölüm yok bu mazide.
Kulaklarıma tıkadım sesini, sen görmeden özledim. Bundan sonra düşünüp yok sana varmak, kahpeler hep özlenir. Kulaklarıma tıkadım sesini, sen görmeden özledim. Bundan sonra düşünüp yok sana varmak, kahpeler hep özlenir.
Ölüm yoktu mazide ve sen de kaldın yarına. Nasıl inandım lan senin sahte bakışlarına? Çekip gitmek kolay da sevmek ne de zor. Aşığım diyorsan eğer aşk için kendini yor. Kelamlar dökülür benden, vebali sende kalır. Dün aşk için yaşayan bugün köprülerde barınır. Bir prenses uğruna gözyaşlarımı sakladım. Melekten kaçan şeytana sen aşkı yasakladın. İnanası güç bir durum ama sensizlik kötü. Sen attığın her adımda gözyaşlarımı döktüm. O lavukta aradıklarını ben kendimde buldum ama sen ise bel altında başkalarına öldün. Son kez konuşuyorum sana karşı, iyi dinle. Her mektubun sonunda dersin ille de o diye. Fark ettim aşkı iki kişi yaşamak yerine bölüştürdüğün kalbini otel yapıp rahatladın bile.
Kulaklarıma tıkadım sesini, sen görmeden özledim. Bundan sonra düşünüp yok sana varmak, kahpeler hep özlenir. Kulaklarıma tıkadım sesini, sen görmeden özledim. Bundan sonra düşünüp yok sana varmak, kahpeler hep özlenir.